Avrupa'da yaşayanlar dikkat. 3600 gün ödeyenlere kötü haber mi geliyor? 5400 gün ile 5975 güne tamamlayınız. Dosya açmak için zamanınız halen var. Alttaki iletişim numaralarımız. Bakın 3600 günden Türkiye'ye ödeme yapanlar lütfen şu ekranlarda gördüğünüz görüntü ekranını çekip alttaki numaralara acil yollayın. Çünkü ben 3600 günden ödedim, ben emekli olacağım, benim herhangi bir sorunum yok diyorsanız lütfen 22 yıl geriye gidiyoruz. EYT kapsamına giriyorsunuz. 3600 gün ödeyenler de EYT kapsamının içinde çünkü geldiler. Onlar da 2000 öncesinin günlerini ödediler. İnanmıyorsanız bir bakın. Ne kadar sözlerimin doğru olduğunu göreceksiniz. 3600 gün dediğimiz kişiler, Avrupa'da yaşayanlar 2000 öncesi günleri de ödediler. O yüzden 3600'den mi olacağım, 5000'den mi olacağım, 5400'den mi alacağım? İşte 5400 gün ile 5975 güne çıkıyor. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmayın. Bakın sonra çok pişman olursunuz. Ben 3600 günden ödedim, ben emekli oldum, bana bir şey olmaz, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Böyle bir şey yok. Hemen sizi uyarıyorum. 1800 gün daha borçlanma istenebilir sizden.